Türkiye'de şu anda yeni anayasa ile ilgili bir e, hazırlıklar var, tartışmalar var. Muhalefet başka şeyler söylüyor, iktidar başka hazırlıklar yapıyor. Demokrat Parti'nin bu konuyla ilgili duruşu nedir, tavrı ne olacaktır?
Tabii Adalet ve Kalkınma Partisi'nin önce reform, şimdi sadece anayasa değişikliği değil, yepyeni bir anayasa. Böyle bir söylemi var. Ama hem toplumsal iklime hem siyasal iklime, sayısal olarak da Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki tabloya bakınca bunun çok icra edilebilir olduğu kanaatinde değilim. Zaten kendileri de bunun farkındalar. Bir taktiksel enstrüman olarak bir söylem üstünlüğü elde, elde edebilmek. Ee, senelerdir yeni anayasa diyerek, on iki Eylül rejimiyle hesaplaşıyoruz diyerek, vesayet rejiminin üzerine beton döküyoruz diyerek bu propagandalarla e, vites büyüttüler deyim yerindeyse. Bu sefer de acaba sözün bittiği, söyleyecek sözün kalmadığı e, bir noktada acaba bir hücre yenilemesi, bir heyecan yenilemesi yapabilir miyiz? Bu gayretle böyle bir söylem tutturdukları kanaatindeyim. E, açık yürekli ifade ediyorum. Yani bırakınız anayasayı, bırakınız reformu. E, çok ısrarla söylüyorum. Adalet ve Kalkınma Partisi, FETÖ'cülerin kendilerine miras bıraktığı hukuksuzluk icat etmekten vazgeçsinler. Bu kısa dönemde Türkiye'ye yapacakları en önemli katkı olur. O açıdan ben e, hani e, mutlak bir iktidar istediniz, sınırsız yetki istediniz, sıfır denetim mekanizmaları istediniz ve bugün tartışmalı bir referandumla, on altı Nisan referandumuyla Türkiye'de fiili olarak böyle bir mutlak rejimi inşa ettiniz. Şimdi sormak da isterim yani hani ne getireceksiniz? Yargı bağımsız olsun da Yüce Divan'a gönderilmeyen bakanlar yargılansın mı diyecek Adalet ve Kalkınma Partisi. Türkiye'de hukukun kuvvetler ayrılığı tam manasıyla tesis edilsin de usulsüzlüklerimiz ortaya çıksın mı diyecek. Ben böyle bir demokratik genişleme, hukuksal bir genişleme, doğru istikamette bırakınız anayasayı, reformu, Türkiye'de on iki Eylül rejimiyle hesaplayacağız, hesaplaşacağız diyenler, on iki Eylül rejiminin bu büyük ülkeye kırk yıldır ürettiği bir maliyet var. Bunun da en temelinde temel kolonu, ana kolonu siyasi partiler ve seçim sistemi. Bunca yıldır muhalefetteyken itiraz edenler, değiştireceğini ortaya koyanlar iktidar olduktan sonra yüzde on barajı dahil olmak üzere bu düzeni devam ettirmişlerdir. Böyle bir samimi bir gayretleri varsa Türkiye'de çoğulcu demokrasinin işlemesi adına siyasi partiler kanunu ve seçim sisteminden başlayabilirler.
H D P'nin kapatılması e, konuşuluyor, tartışılıyor. Demokrat Parti'nin bu konuyla ilgili tavrı ne?
Ya öncelikle tabii bu tartışma iktidar sıkıştığı zaman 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 e, Gündeme getirilen bir takım meseleler var. H D P'nin kapatılma meselesi de bunlardan birisi. H D P üzerinden alanı e, siyasi iklimi enfekte etmeye çalışıyor. Bu H D P'nin P K K ile illiyet bağı e, noktasında e, farklı bir değerlendirmemiz olduğu anlamına da gelmez. Ama iktidar samimiyetsiz, ikiyüzlü, riyakarlık kokan bir üslup içerisinde. Yani bu H D P bugün mü P K K ile illiyet bağı kuruldu? Yani iki bin on beş seçimleri öncesi çözüm süreci yürüttüğünüz, paydaş olduğunuz, bugün H D P eş başkanı Pervin Buldan çıkıyor, diyor ki biz Kandil'e sizin talimatlarınızla mektup götürdük. Hatta oradayken üzerimizdeki İHA'lar, SİHA'lar bizim güvenliğimizi sağladı diyor. Yani o gün H D P'nin terör organizasyonu ile ilişkisini fark etmediniz de şimdi mi fark ettiniz? Temel sebebi şu: bugün H D P, Adalet ve Kalkınma Partisi'nin tezlerini, siyasetini desteklesin. Hiç böyle bir gündem olmaz. Esas zaten problem burada. İktidarın taktiksel bir gündemi, kapatmaktan daha ziyade H D P'nin kapatılmasının tartışıldığı bir siyasal iklim stratejisi var. Türkiye'nin çok süratle bir iktidar değişimine ihtiyaç var mı? Sonuna kadar evet. Yani çok süratle. Bugün Adalet ve Kalkınma Partisi'ni Türkiye taşıyamaz hale gelmiş. Tayyip Erdoğan'lı Adalet Kalkınma Partili bir Türkiye maalesef kendi önceliklerini yönetmek noktasında alternatif maliyetin en azami noktaya çıkmasına vesile olmuştur. Bu inadına siyasetin, Adalet ve Kalkınma Partisi'nin ve Genel Başkan Sayın Erdoğan'ın bu inadına siyasetinin Türkiye için bir beka sendromuna, bir beka meselesine dönüştüğü de ortadadır. Biraz evvel ifade ettim Suriye politikası. Yine ifade ediyorum. Yani Kanal İstanbul'dan tutalım. Kamu özel işbirliği anlaşmalarına, Türkiye'de devleti ele geçirme noktasında inadına politikalarına, işte son olarak Boğaziçi meselesini gördük. Yani Türkiye'de inatlaşacağınız ve devletin gücünü sınayacağınız en son unsur herhalde bu ülkenin evlatlarıdır, bu ülkenin öğrencileridir. Bu açıdan bakınca iktidarın değişmesi çok süratle gerekiyor mu? Evet. Ama bunun bir toplumsal siyasal şartları bugün var mı derseniz, tabii dinamikler, e, hani bugünkü işte Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi denilen bir sistem midir değil midir? O tartışma başka bir şey. Çünkü sistem dediğiniz içinde bir ahenktir. Bu siyaset bilimi literatüründe genel kabul görmüş ne başkanlık modelleri ne de parlamenter demokratik modellerle uyuşmayan pek çok unsur taşıyan bir konfigürasyon. Sadece ülkenin demokratik ihtiyacı, demokrasisine derinlik katmak değil, bir kişinin kendisini mutlak iktidarı, keyfi bir rejimi kurmak adına kodlanmış bir şey, Burada tabii dünün e, modelinde parlamentoda erken seçim kararı almak kolaydı ama bu mekanizmada zorlaştırıcı bir unsur haline getirildi ve beşte üç çoğunluk lazım Büyük Millet Meclisi'nde. Yani bu ne demek? üç yüz altmış milletvekili oy vermesi lazım.
Demokrat Parti'nin e, bir ittifakla ilgili bir değişiklik fikri var mı? Yoksa yeni e, oluşabilecek olan ittifakta yer alma durum var mı? Ya da Cumhur İttifakı'yla hareket etme durumu olur mu gelecekte?
Yani biz zaman zaman soruluyor tabii Türkiye'de siyasetin magazin dediğimiz bu boyutları pek çok can alıcı meselemizin üstünü örtebilecek kadar Türkiye'de gündem oluyor. Televizyonlara baktığımızda, kamuoyuna baktığımızda. Hani Demokrat Parti yetmiş beş yetmiş altı yıllık e, tarihi süreci içerisinde belirli değerleri, prensipleri, ülkeyle ilgili bakışı olan, temel değerlendirmeleri, esaslı değerlendirmeleri olan bir siyasi gelenek. Biz de bugün keyfi, şahsi, öncelikle genel başkan olarak benim şahsımın değil ama partinin kurullarının biraz evvel tablosunu çizdiğimiz Türkiye'nin çok derin bir kötüye gidişi varken bizim Cumhur İttifakı ile ne işimiz olur? Türkiye'de ne değişti ki biz pozisyon değiştireceğiz? Biz ifade ettiğiniz bir önceki seçim Millet İttifakı çatısı altında girdik. Tabi bu değişen sistem ister istemez siyasi partileri bir takım işbirlikleri yapmaya da mecbur bırakan bir fiili vasat var. Burada tabii Cumhur İttifakı ile mukayese ettiğinizde karşısında bulunan Millet İttifakı ve yeni kurulan siyasi partiler, demokrasi, fırsat eşitliği, hukuk, serbest piyasa, bütün bunlarla ilgili bir ortak mutabakat sahası var. Özellikle de Türkiye'nin ifade ettim yani yeni anayasaymış, reformmuş, bunları bırakın. Yani her gün iktidar hukuksuzluk icat ediyor. Bu acı tecrübeyi biz, değil mi, bu FETÖ'cülerin on beş Temmuz'a varan süreç içerisinde nasıl ülkeyi e, felç ettiğini biliyoruz. E, bugün de çok farklı bir hali yok. O açıdan hukuk bir kurucu değer, adalet bir kurucu değer olarak bunun etrafında bir söylem gücü var. Ama öbür tarafta Cumhur İttifakı'nın tek bir meselesi var, tek bir hedefi var. Sayın Erdoğan'ın iktidarını devam ettirmek. Yani Türkiye'nin bütün meselelerini bir fikir ve değer manzumesi, prensip manzumesi üzerinden değil, bir kişinin varlığı yokluğu üzerinden tarif etmişsiniz. E, fani olan bir kişi üzerinden. O açıdan bakınca hani biz durduğumuz yerdeyiz.